Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile Ekran Gazetesi devam ediyor.
Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Ordu Üniversitesi Tarih Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ömer Erden bizlerle birlikte, kendisiyle İstiklal Marşı'nın kabulünü, o dönemin ruhunu konuşacağız ama öncesinde konuğumuza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Ben de e, ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimizi muhabbetle selamlıyorum. Hepsine hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, iyi ki, evet.
Teşekkür ediyoruz. Hocam şimdi bugün önemli bir gün. on iki Mart e, İstiklal Marşı'nın kabulü yüz üçüncü yılı aslında İstiklal Marşı'mızın kabulünün.
Evet.
Ben biraz daha temelden başlayalım istiyorum. İlk önce işte şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un bu İstiklal Marşı'nı yazmayı nasıl kabul ettiğini sizden öğrenelim istiyorum.
Evet. Şimdi şöyle hikaye. Ee, tabii Mehmet Akif Ersoy bilinen bir şair zaten. Çanakkale yazdığı şiir o dön, o gün e, yani o dönemde böyle dilden dile dolaşan bir şiir. E, ünlü bir şair. E, şimdi Ekim bin dokuz yüz yirmide bir marş, milli bir marş, İstiklal Marşı gibi böyle milli bir marş yazılması ihtiyacı doğuyor. Çünkü yani milletin ruhunu okşayacak, milletin ruhuna hitap edecek, o günkü durumu adeta özetleyecek bir milli marş ihtiyacı doğuyor ve Maarif Vekaleti bir yarışma düzenliyor. Bu yarışmaya yaklaşık yedi yüzden fazla şiirle katılıyorlar. beş yüz lirada para ödülü var. Evet. Fakat Maarif Vekili o zaman Hamdullah Suphi Bey bakıyor ki Mehmet Akif Bey'in şiiri yok. O zaman Mehmet Akif Bey de Burdur milletvekili. Mehmet Akif Bey şiir göndermemiş. Araştırıyor ve e, diyorlar ki işte efendim yani para ödülünden dolayı buna girmek istemedi. Çünkü para ödülü istemiyor para. E, böyle bir şey zaten hepsini vatan sevgisiyle yapan bir şairimiz. Bunun üzerine Hamdullah Suphi Bey kendisine beş Şubat'ta bir mektup yazıyor. Diyor ki tamam diyor, para işini çözeriz. Sana güvence veriyorum. Ve Mehmet Akif Bey'i bu işte görevlendirdiğini aynı zamanda bildiriyor. Hı hı. Mehmet Akif Bey de hemen e, şiire başlıyor yazmaya. Şiir ilk defa on yedi Şubat'ta şeyde e, gazetelerde yayınlanıyor. Evet.
Kabulünden önce gazetede yayınlanmaya başlıyor.
Tabii tabii gazetelerde yayınlanıyor.
Peki ne zaman ve nasıl kabul ediliyor? O sürece bakacak <clears throat> olursak.
Şimdi şu kabul sürecinde bir iki noktaya değinmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi e, gazetelerde yayınlanıyor ve e, bu şiirlerden biraz önce dedim ya beş yüz yedi yüzün üzerinde şiirden yedi tane şiir finale kalıyor. Bunların içerisinde Mehmet Akif Bey'in şiiri de var.
Hı hı.
Yani komisyondan yedi şiir geçiyor. Ve e, yirmi altı Şubat'ta e, meclis oturumunda bu şiirler okunuyor. Akif Bey'in şiiri çok beğeniliyor.
Hı hı.
Efendim diyorlar bunlardan birisini seçelim. İşte Hamdullah Suphi Bey şeyi teklif ediyor. Mehmet Akif Bey'in şiirini teklif ediyor. O günkü oturum kapanınca on iki Mart'a bu sefer on iki Mart'ta ilk defa işte yirmi altı Şubat'ta mecliste okunuyor bu şiir.
Evet.
on iki Mart'ta tabii şiirler tekrar şey edilsin, e, muhalif olanlar birkaç kişi de böyle kendi şiirinin iyi güzel olduğunu falan, efendim benim de şiirim güzeldi. Ben şimdi o meclis zabıtlarını, meclis konuşmalarını okudum.
Evet.
Ee, oradaki görüşme,
Şiirlere, diğer şiirlere mesela o birkaçına da ulaşılabiliyor mu? Tarihte bununla ilgili bilgiler de var mı?
meclis görüşmelerinde hepsi var.
Hı hı.
Tabii yani o okunan yedi şiirde var. Şimdi meclis görüşmelerini ben okudum. Orada mesela diyor ki efendim diyor yani diyor e, yok diyorlar. Yani gerek yok diyorlar meclisin çoğunluğu, büyük ekseriyet. Mehmet Akif Bey'in şiirini okuyalım diyorlar.
Hı hı.
Tekrar Hamdullah Suphi Bey, Mehmet Akif Bey'in şiirini okuyorlar. Alkışlanıyor ve oylayalım efendim diyorlar. Oylamaya geçiyor. Oylamaya geçince kabul ediliyor. Yani yüzde e, birkaç kişi hariç oylamada e, ekseriyetle kabul ediliyor. Çoğunlukla yani. Ve e, şey diyor ki bakın burası çok önemli. E, şimdi geçen şeyde içeride arkadaşlar konuşurken dedi hocam illa bunu şimdi ben geçen de bir toplantıda şiir, İstiklal Marşı şiiri okunuyor ve şiir tabii güfteli, güfte ile okunma yani marş şeklinde okunmadığı için kimse ayağa kalkmadı.
Hı hı.
Halbuki yanlış bir, aslında yanlış bir e, davranış. Çünkü mecliste ilk defa kabul edildikten sonra okunduğunda milletvekilinin birisi kalkıyor diyor ki ayağa kalkma geleneği burada zaten başlıyor.
Hı.
Ve evet bütün ülkelerde milli şiirler yani istiklal marşları yani milli şiirleri ayakta dinlenilir. Ee, milletvekilinin birisi kalkıp diyor ki efendim diyor oturmayınız lütfen. Artık bu bizim milli marşımız. İstiklalimizi, bağımsızlığımızı temsil ediyor. Nasıl bayrağımız kutsalsa İstiklal Marşımız da kutsal. Lütfen ayağa kalkalım diyor. Ve herkes ayağa kalkıyor. Ayakta şar, e, şiir okunuyor, alkışlanıyor. Yani şiir haliyle de, marş haliyle de ayakta dinme, dinlenmesi gereken bir şiir olmasına rağmen yani yanlış bir kanı var.
Oturarak şiiri dinliyorlar. Hayır.
Evet.
O zaman sen bağımsızlığına, özgürlüğüne tıpkı bayrak gibi, bayrağa gösterdiğin saygı gibi saygı duymuyorsun. Çünkü İstiklal Marşı bizim bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü, o günü yaşamayan tabii ki o günü tahayyül, hani tahayyül demek gözünde canlandırmak demek. Gözünde canlandırmayan insanlar e, bunun değerini, bunun anlamını bilemezler.
Evet.
O yüzden meclis o günü yaşıyor. Ve İstiklal Marşı'nın ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu, ona ne kadar büyük saygı gösterilmesi gerektiğini, İstiklal Marşı bir şiir değildir. İstiklal Marşı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edildikten sonra artık o bizim İstiklal Marşımızdır, milli marşımızdır.
Milli marşımız.
O bizim bağımsızlığımızı, yani ona bir şiir gibi davranamayız. Bir şiirden farklıdır yani.
Evet. Tabii içeriğine baktığımızda nasıl bir ruhla yazıldığını, nasıl zor şartlarda yazıldığını görebiliyoruz ama şöyle bir sizden dinleyelim istiyorum. Dönemin ruhuna, şartlarına baktığımızda nasıl bir koşul hakimdi, hangi savaşlardan önce İstiklal Marşı yazıldı?
Şimdi efendim, e, tabii Cumhuriyet tarihi benim alanım. E, ben bir de yani mesela okurken gözümde böyle canlandırarak, hayal ederek okurum. Gerçekten çok trajik, çok karanlık günler. Hani şair e, Mehmet Akif diyor ya, doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki doğacak günler. Çünkü karanlık günler. Güneş doğacak elbet. Gerçekten İstanbul'a bakıyorsunuz, İstanbul'da adeta bir matem havası var. Her taraf işgal edilmiş. Ve <clears throat> fiili işgal zaten ee, başlamış. Yani Sevr denen bir anlaşma imzalanmış. Türk milletinin on Ağustos bin dokuz yüz yirmide. Türk milletinin ölüm fermanı. Batı Anadolu'da on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunan, yani yüzyıllarca bizle birlikte yaşamış, bizden hoşgörü görmüş bir millet. Her girdiği yerle kanla giriyor. Ve İzmir'e de öyle giriyor. İnsanlara durup dururken ateş etmeye başlıyor çevreye. Binlerce insanı katlederek İzmir'i işgal ediyor. Tabii ki bu dilden dile dolaşılıyor. Bakın, bakın. Silahıyla dağa çıkmış eşkıya dediğimiz efeler, zeybekler dağdan inip bu duruma dayanamayacak, dağdan inip onlarla mücadele edecekler. Yani Kuvayi Milliye dediğimiz şey Türk milletinin kendi kendine silaha sarılıp özgürlüğü için, bağımsızlığı için, namusu için, dini için, vatanı için savaşması, kanını dökmesidir. Budur Kuvayi Milliye. Bir Kuvayi Milliye ruhu doğmuş ülkede. Çünkü haksız yere Urfa, Antep, Maraş Dört yol Adana işgal edilmiş. Fransız askerleri Ermenilere lejyon kıyafeti giydirerek adeta halka e, zulmetmelerine göz yumup, insanlara tasallut etmelerine, dinine, kadınlarına tasallut etmelerine göz yumup orada bir zulüme yol açmış. Doğuda bakıyorsunuz bir Ermenistan kurulmak isteniyor. Burada şu topraklarda yeniden bir Pontus devleti canlandırılmak isteniyor. Batı Anadolu ve burayı da bir kapsayacak bir Megalo İdea hayali peşindeler. Ve büyük devletler bunlar, Avrupalı devletler seni boğmak istiyorlar. Seni yok etmek istiyorlar. Sevr denen ölüm fermanı diyorum. Anadolu'da küçücük bir toprak parçası, o da iktisadi, idari her türlü boyunduruk altında, esaret altında bir toprağı sana uygun görmüşler. Bu şartlarda sen varlığın için, özgürlüğün için, dinin için, namusun için silaha sarılmış mücadele etmişsin. Ama ne şartta? Hangi şartta? Yokluklar içinde. Zaten milli mücadeleyi büyük yapan budur. Hiçbir şey yok. Yiyecek ekmeğin yok. Giyecek çarığın yok, silahın yok, cephanen yok, kurşunun yok, hiçbir şey yok. Yani çok acınacak bir durumdayız. Mesela Karabekir'in ben o e, bir belgede yazdığı, Mustafa Kemal Paşa'ya yazdığı bir e, belgeyi hatırlıyorum. Şimdi aklıma geldi. Diyor ki efendim diyor, askere vereceğimiz diyor, işte unun şeyimiz bitti, etliğimiz bitti, buğdayımız bitti, şu bitti, bu bitti. Sadece un çorbası veriyoruz ya. Kuru ekmekle asker besliyoruz. Yok, o da yok. Yakında o da bitecek. Ben ne yapacağım diyor. Ben ne yapacağım? Şimdi böyle yokluklar içerisinde bir mücadele vermişsin, veriyorsun. Haliyle yani e, bu ortamda bunu dile getirecek. Şimdi sen mücadeleyi veriyorsun ama bunu bir ifade etmek gerekiyor. Dile getirmek gerekiyor. İşte İstiklal Marşı o günkü bağımsızlık mücadelesinin, o günkü özgürlük yolunda canların feda edilmesinin, halkın, milletin topyekün isyan edip, baş kaldırıp, işgale, emperyalizme, Batı'nın o insanlık dışı tahayyül edildiğinde insanı ağlatan o hareketlerine, o baskısına, zulmüne karşı halkın topyekün baş kaldırısını ifade eder. Bunu anlatır İstiklal Marşı.
Korkma diyor, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tek bir ocak. Bakın bu o kadar önemli ki çünkü Karabekir'e Rawlinson diyor ki Samsun'dan diyor şey çıkartacağız diyor. İngilizler işgal kuvveti gelecek diyor. Ne yapacaksınız o zaman diyor. Doğu'yu işgal ettiğimizde ne yapacaksınız? Ne, ne, ne yapacaksınız? Şimdi, siz şimdi burada rahat rahat konuşuyorsunuz. Diyor ki şu dağı görüyor musun Palandöken'i? Şu dağa çıkacağım. Son kurşunuma kadar, son askerime kadar savaşacağım. Ve sonunda kana boyayacağım kendimi. Sonuna kadar sizle mücadele edeceğim. Mustafa Kemal aynı şeyi söylüyor. Yani millet, yani hem askerinde hem milletinde bu ruh var. Tamam mı? O yüzden diyor ki sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Ve bu ruhu en iyi yansıtan da, evet.
En son ocağa kadar savaşacağız. Çünkü hakikaten bizim ulusumuz Türk milleti yüce, büyük, ulu bir ulus. Tarih boyunca bağımsız yaşamış bir ulus. Boyundur, bo, hiçbir boyunduruğa gelmemiş, e, boynunu eğmemiş, bükmemiş ve hiç kimseye de zulmetmemiş. Kimseye de böyle kadınla çocuğa katliam etmemiş bir ulus. Yüce, büyük bir ulus. O yüzden bizim ulusumuzun kanında, damarlarında bağımsızlık ruhu yatar. Yani bizi esaret altına alamaz. Hangi çılgın sana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Evet, yani şair Mehmet Akif şunu diyor, diyor ki yüce Türk ulusuna hangi çılgın zincir vurabilir? Bu böyledir yani. Bizim e, damarlarımızda e, özgürlük akar. Bizim damarlarımızda bağımsızlık akar. Biz özgür ruhlu e, bir nesiliz. O nes, e, ecdadın torunlarıyız. Dolayısıyla e, bu İstiklal Marşı'na da e, gerekli saygıyı her e, marş olarak olsun, işte e, şiir olarak okunsun fark etmiyor. E, mutlaka göstermemiz gerekiyor.
Nasıl olursa olsun saygı var.
Evet.
Evet. Şimdi dönemin koşullarını konuştuk. Evet, e, bağımsızlık mücadelesi verildiğini. Peki günümüze geldiğimizde İstiklal Marşı günümüz gençlerine ne anlatmak istiyor?
Yani şimdi öncelikle bir anlamaya çalışalım yani.
Tabii.
Değil mi? Yani diyor ki bastığın yerlere toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, yazıktır incitme atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Şimdi sen, şimdi biz e, gençlerimiz, biz de çok yaşlı değiliz bu arada. <laughs> Gençlerimiz tabii İstiklal Marşı'nı okuduğunda şu ecdadını bir düşünsün yani. O günleri bir tahayyül etsin. Hani gözünde canlandırsın.
Kolay gelmedi, gerçekten kolay gelmedi. Çünkü e, milli mücadelede tamam Çanakkale'deki gibi e, işte yüz binlerce askerle bulunmuyoruz, doğrudur. Asker, asker çok e, alamıyoruz askere çünkü verecek silahımız yok. Askere verecek silahımız yok. Bakın yani Urfa, Antep, Maraş'taki mücadeleye bakın. Keserle, kazmayla, top şeyle, işte elde ne bulurlarsa sopayla ve bununla saldırmışlar. Yok çünkü elde silahımızı toplamışlar. Toplamaya devam ediyorlar. İşte e, Mondros Mütarekesi'nin on sekizinci maddesi bakıyorsunuz. Silahların toplanması. Yani sende bir şey bırakmamışlar. Şimdi bu şartlar altında, yokluklar altında atan o kadar büyük bir mücadele verdi ki şimdi Batı'daki mesela e, yazarlar, tarihçiler bunu okuduklarında şunu diyorlar, aklımız almıyor. Yani bir tekalifi milliyeyi adamlar anlayamıyor. Diyor ki yani siz bu fakir milletten, bu zavallı, bu aç milletten bunu nasıl aldınız? Nasıl başardınız? Bu millet bunu nasıl verdi?
Evet.
Son kuruşuna kadar, son elinde cebinde neyi varsa, çarığına kadar, giydiği çarığa kadar, ununa kadar, yediği yemeğine kadar. Yani şimdi halkın geçineceği ya bakıyorsunuz, yani zaten ailesini geçindireceği bir yıllık yiyeceği yok. Ama buna rağmen yarısını götürüp bağış. Kendisi o altı ay işte yarıya düşürüp aç, yarı aç, yarı tok. Bakın şu Anadolu'da şey kültürü gelişmiştir mesela. Ee, bitki kültürü, işte ıspanağıdır, şudur budur. Neden? Çünkü yiyecek yok.
Haliyle otlardan bir şeyler yapıp
Tabii otlardan bir şeyler yapıp bunları e, yemek yapıp yedi bu millet. Ya bu millet ot yedi yani.
yokluktan.
Yokluktan.
Evet. Gerçekten o ruh çok önemli ama bunu işte sürdürebilmek, günümüze yansıtabilmek.
Yani bunu
Bakın iki bin yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladık.
işte evet.
İkinci bir yüzyıla da giriş yaptık. Peki bunun ne kadar değerini biliyor ve anlıyoruz?
Şimdi bakın e, İstiklal Marşı'nı eğer bugün e, milli değerlerimize sahip çıkmazsak, İstiklal Marşı gibi tutup da İstiklal Marşımıza gerekli saygı göstermezsek, bayrağımıza gerekli saygı göstermezsek ya da o günlere işte mesela on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan, yirmi dokuz Ekim bunlara gerekli ihtimamı göstermezsek, yani ileride korkarım ki e, kutlayacak e, dini bayramı da ortam bulamazsınız. Onu kutlayacak e, vatanı da bulamazsınız. Çünkü bu dünyada örnekleri de var, evet.
Dünyada örneklerini şu an görüyoruz bunu. Evet.
O açıdan baktığımızda Mehmet Akif Bey e, mesela vatana, millete büyük bir hizmet yapmıştır.
Evet.
Böylesine büyük bir eseri bize armağan etti. Kendisi de bunu hiçbir para beklentisi olmadan e, yaptı ve aldığı o beş yüz lirayı da işte e, hanımlara, işte gençlere iş öğreten e, bir kuruma bağışladı.
Evet.
Bu şekilde.
Milli şuurla o da aynı şekilde sürdürdü.
Evet, milli şuurla. Yani kendisi de ihtiyaç içerisinde. Bakın, emin olun, birinci meclise baktığımızda Mehmet Akif Bey de aynı şekilde yatakhaneleri altlı üstü. Yani bir böyle büyük bir alana ranzaları koymuşlar, altlı üstü yatıyorlar. Yemekleri ortak. Mecliste genellikle e, un çorbası böyle tahıl e, ağırlıklı çıkıyor.
Evet.
Tatlı yok. Şeker olmadığı için.
Tatlı yapılamıyor.
Yani üç ayda beş ayda bir tatlı veriyorlar. altı ay maaş alamamışlar. Bu maaşları aldıklarında da bağışlamışlar.
Şimdiye baktığımızda hani deyim yerindeyse deriz ya, yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. İşte aynı ruhu taşıyabilmek ümidiyle inşallah ikinci yüzyılımızda.
Şimdi Akif Bey'e Akif Bey'e bakıyorsunuz. Mehmet Akif Bey yokluk içerisinde ölüyor. Ama o parayı bağışlıyor. O günün şartlarında büyük bir para, beş yüz lira.
Evet.
Büyük bir şey. Şimdi e, bu marşı yazdığında tam böyle birinci İnönü Muharebesi olmuş altı Şubat'ta.
Hı hı.
İşte Yunan ilerleyişi durdurulmuş. Bu arada bizi Londra konferansına davet etmişler Şubat ayında. Bir taraftan da biz bir başka bir heyetimiz Moskova'ya gidiyor on altı Mart'ta. on altı Mart'ta Moskova'ya Ruslarla anlaşma yapmak üzere gidiyorlar.
Evet.
Ve Londra konferansından zaten, zaten bir şey çıkmıyor. Çünkü Batı'nın niyeti Sevr Anlaşması'nı kabul ettirmek size.
Hı hı. O boyunduruğa sokmak sizi.
Bizim için, bizim için tabii bir taraftan da Ruslarla aramızı bozup bizi birbirimize düşürmek ya da bizi işte onlardan uzaklaştırmak istiyorlar.
Evet. Düşün. Hı hı.
Çünkü bizim destek alabileceğimiz tek devlet Sovyet Rusya o dönemde.
Evet.
Şimdi bu ortamda işte bir ara böyle hani nefes de alınmış, o arada İstiklal Marşı işte e, şey yapılıyor, e, kabulü, e, görüşmeler, işte değerlendirme o süreçte bu şekilde oluyor ve hemen akabinde bakıyorsunuz e, işte yirmi üç Mart'ta Yunanlılar yeniden saldırıya geçiyor.
Yazılmış. Evet.
İkinci İnönü Muharebesi olacak ve ikinci İnönü Muharebesiyle adeta ilk defa düzenli ordulara, şimdi bir taraftan da iş karışıklıklar var.
Evet.
Yani o kadar trajik bir dönem ki.
Hocam toparlayalım da son dakikalara da giriyoruz.
Evet. Şimdi bir tarafta da bakıyorsunuz, şimdi Batı Anadolu'da hem Yunan'la mücadele veriyorsun. Bir taraftan düzenli orduya geçerken bu sefer Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe gibi. E bunlar zaten yani dağdan inenler, otoriteyi kabul edemeyenler. Bunlar isyan etmişler. Bunlarla mücadele ediyorsun bir taraftan da. Bir taraftan da isyanlar çıkartıyorlar habire.
Evet. Hem dışarıda hem içeride.
Tabii yani çok çok trajik bir ortam. Yani sen içeride bütünlüğü sağlayamıyorsun. Çünkü İstanbul ayrı kafadan. <clears throat> İstanbul şunu <clears throat> istiyor. Diyor ki aman diyor sesimizi çıkartmayalım. Boynumuzu bükelim. Ne derlerse kabul edelim. Böyle bir dünya yok. Esareti biz kabul edemeyiz. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün burada farkı ortaya çıkıyor. Mehmet Akif Bey'in farkı orada ortaya çıkıyor. Bakıyorsunuz. Karabekir'in farkı orada ortaya çıkıyor. Çünkü biz, bunlar niye mücadele ettiler? Onlar da boynunu eğerdiler. Tamam derdiler.
Evet.
İngiliz ne derse yaparız derdiler. Kabul ederdiler. Yani kelle koltukta bu adamlar niye geldiler Anadolu'ya? Niye mücadele ettiler? Bulunsalar öldürülecekler. Habire suikast düzenlemek istiyorlar. Mustafa Kemal'e kaç tane suikast yapılıyor? Yani neden? Çünkü çünkü bunların ee, bir nasıl söyleyeyim e, hayatı, her şeyi buna odaklanmış. Yani bağımsız olmadıktan sonra, özgür bir e, ülkede yaşamadıktan sonra yaşamanın bir anlamı yok onlar için.
Evet.
Mustafa Kemal o yüzden geldiğinde, gördüğünde geldikleri gibi giderler diyor Cevat Abbas Bey'e. Çünkü bunu kabullenemez onlar. Ve gerçekten bu insanlar milletini seven insanlardı. Milleti için canlarını seve seve feda edebilecek insanlardı.
Evet.
Çünkü o meclise baktığınızda Burdur milletvekilidir kendisi, Mehmet Akif Bey. O meclise baktığınızda onu görüyorsunuz zaten. Çok fedakarlıklar içerisinde görev yapan, hizmet eden ve gerçekten yoğun çalışan Şimdi adam geliyor, görüşmeye katılıyor, sonra cepheye gidiyor, savaşıyor. Ya da mesela işte Mehmet Akif Bey gibi bir taraftan halkı bilinçlendiriyor, konuşmalar yapıyor.
Evet.
Gazetelerde yazılar habire çıkarılıyor. O zaman Hakimiyeti Milliye, e, Milli Gazete. Bir taraftan da e, mecliste e, işte ülke idare ediliyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz anlattıklarınız için, verdiğiniz bilgiler için ve yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Bizi dinleyenlere de çok çok teşekkür ediyorum. Muhabbetlerimi, sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
Sağ olsunlar.
Ben de bu vesileyle bir kez daha tabii ki Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Mehmet Akif Ersoy ve bu vatan uğruna canlarını feda eden nice şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına tekrar başsağlığı diliyoruz. Ruhları şad olsun inşallah diyelim. Dilerim ki ülkemiz nice güzel zaferler görür. İkinci yüzyılımızda daha güzel günler görürüz, yaşarız ama bağımsızlığımızı aklımızın, kalbimizin hiçbir köşesinden ayırmamak dileğiyle. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.